The Lodge diye okunuyor herhalde. Start lan. Hiram. Aşağısı doluyor. Dolar tek.
Oh, goody.
Oh.
I thought I had miscalculated the dosage.
<laughs>
No one else here but you.
But you.
I'm just an eye in the sky, watching, ever watching, dear Owen.
Sky. Watching dear Owen. Ya böyle bir saat hareket eden
Go.
al geç.
Tick, tock, tick, tock.
To
Best.
T F A no flashlight.
Feeling a bit fuzzy again. Side effects can be a nasty business.
What the heck?
Oh, don't.
Pill bottle. Bizim adamın bence kafa kıyak. Kafa kırık. Bir boklar var yani. Orada yapabileceğim bir şey yok. Bu nasıl bir korku oyunu lan? E geçtiysen ne yapacağız? Mecbur gideceğiz amına koyayım mı? Flashlight yok ya. Bence açılsın. O zaman garanti buraya gitmemiz lazım.
Owen.
Açılmıyor.
Manager Red Schoendienst gets together with Bob Gibson, his starter, in this decisive.
Ne kadar saçma bir korku oyunu. Kasıyor gibi.
Look familiar?
Look for me.
Lovely place to start a family, don't you think?
Açılacak bir yönü yok amına. Aa siktir, yukarı çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. Bungalov gibi bir elde kal, bir elden alan bir evde kalıyoruz bir. Tamam, buraya gelmedik biz. Belli. Açılmıyor. Bu ne amına? Ha, burası dışarı mı? Niye kendiliğinden oraya çekti lan? Oyun çok garip bir oyun. Ne bok olduğunu anlamaya çalışıyorum ama aç amına. Oyunu bilerek piksel piksel yapmışlar, anlamadım. Aa, pisik değişmiyor. Çıkacağım, az kaldı. Bakın kapı mapı açılmıyor. Bak ara sıra oyun sağa çekiyor kendini. Böyle boktan bir oyun olamaz. Masanın üstünde de tek bu var. Ne amına. I ya da tabdan bakıyorsun. otuz tane bulduk dedi. En baştan bakıyorum. Açılmıyor. Tepeye de çıkılmıyor. E F T. E F T. Olmadı.
Buradan gidilebilecek bir yer yok. Burası zaten açılmadı. Ee, ne yapayım amına? Bunlar desen hiçbiri açılmadı. Aşağılar da açılmıyor. Oyun bu kadarmış.
It is such a shame what happened. Hope you don't mind.
O benim Mary.
I've done a little bit of redecorating.
<laughs> Aslında bizi vurduk ya amına koyayım. Çünkü tam bunun hizasındayız. Ben bıçağı almak isterim.
You were even mare the day.
Ve
They got out of hand. And so warm. Oh, how they scream.
hatta alınmıyormuş. Alındı. Oyun taşak geçmiş burada. Tü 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 tü. Tü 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 tü. Bundan korkmam mı gerekiyordu? Ne yapmam gerekiyordu anlamadım. Ee, sağlam büyük ihtimal bir şizofreni falan. Şimdi bunun altından geçeceğiz. Geçerken öleceğiz falan. Geçilmiyordu. Tut tut. Ateş. <clears throat> Hani burada başka yapılabilecek ne var diye bakıyorum. Çıkılsa buradan üst kata çıkardım amına koyayım. Zıplama zıplama bir sikim yok. Yok yani. Ama. Ee, dayıcım bak daha demin de çıkacağım dedim, bir action buldum. Action denmez, bir etkileşim denir. Doğru. Bir etkileşim buldum. Devam ettim. Bu sefer bir etkileşim yok ama. Oğlum zıplama zıplama bir şey olsa buradan ciddi üst kata çıkacağız. Kapı var üst katta işte mis gibi. Buradan gidiş yok zaten amına. Koltuğu da çekilmiyor. Koltuk. Hadi baga sok bizi oğlum.
Ha, Q'ye yan sağ sol bir şey eğilme. Ne yapacağım oğlum? Tum tum. Yapacak bir şey yok amına. Ben çıkacağım ya arkadaşlar, bu ne amına? Bizim amacımız kağıt mı bulmak amına koyayım? Ya buradan da gözüküyormuş gerçi. E amına koyayım. Hadi be. Vallahi bir şey ellenmiyor. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Böyle saçma oyun mu olur ya? Bir sikime ellenmiyor. Bir şey yapılmıyor amına. Uyuz oldum arkadaşlar. Ben çıkıyorum. Allah'a emanet. Diğer boktan bir salak saçma oyunlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın.